Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz.
Dur Serkan araba geliyor.
Gelsin anne.
Denemez diyor.
Niye dönemiyorum?
Biz Gucunkaya'ya geldik arkadaşlar. Bugün de stil alacak. Patlıcan, domates, biber, salatalık, karpuz ne bulursak.
Ben de karpuz isteyeceğim ben.
Bunda canı karpuz istiyormuş. Yüksel de var yanımızda.
Alan dedi yer.
Serkan var, Elmas var.
Merhaba arkadaşlar.
Ben.
Merhaba değerli izleyicilerimiz.
Ben e, şu kameranın şişini çevirmesini bilmiyorum. Sizi çekemiyorum.
Sesimizi duyuyorlar ya.
Ha epey de dönüleymiş.
Şöyle çevir. Gen ha öyle çevir.
Şöyle mi?
He.
Ailece buradayız.
Bunlara bir kor korkuyor musunuz?
Merhaba. Bilmiyorum.
Videoyu durdurup videoyu durdurup like atmayı, zil açmayı unutmayın.
Stillerin tasası gidecek, stil stil diyecek.
Abone olmayı.
Evet bura
Baba ben ne diyeceğim?
He bura Gucunkaya.
Baba ben ne diyeceğim?
Sen buradan dönecek.
Dilan yüksel.
İçeriden şu orada.
Baba,
Stil almaya geldik buraya. Burada stilin kendi yetiştirirler.
baba ben de diyeceğim ben de.
Şu arabanın olduğu yerden döneceksin herhalde Serkan. Tam mı?
Tamam.
Baba ben diyeceğim ben de.
Diyen olan. Dilan Dilan.
Sen de mi diyeceksin? Ne diyeceksin? Hadi bakalım.
Ben de.
Git bakalım.
Ja, guck mal, mein, aber nur mein, mein.
Kurban oluruz abi.
Yavaş şuradan herhalde.
Arkadaşlar diye.
Buradan soralım dur bir Serkan.
Bir şeyler duruyor.
Evet arkadaşlar geldik. Asker arkadaşımın evine.
Aşağı yolda, aşağı yolda yazmış.
Seraları göster baba.
Seraları görüyorsunuz.
Stilleri.
Aşağı yolda yazmış.
Burada pırasa yüksel elmas.
Allah verdikten sonra daha da taşta bile.
Bu
Bak hele her yer taş.
Gel abi, gel abi.
Hani pırasalar.
bu bu koyun hep stiline şeyde geçimleri bunların.
Bura hep pırasa gördün mü? Ee,
Buralar hep stilli bak bunları
Niye bunlar oluyor da bizim olmuyor oranın?
görüyor musun? Daha ekmiş, yine de kıska gibi ekmişler hani.
He.
İbrahim gitme oğlum gitme.
Bak hele marullarından emiydi bin kere maşallah.
Ee,
bunlar çıkarmışlar ya.
domatesleri,
Hı?
Bunlar açıyorlar üstünü böyle ya, soğukta koruyorlar ondan sonra açıyorlar.
biberler bak.
He.
Ha, üstüne açmışlar iyi dayı.
Bunlar da anayla kızlar.
Merhaba değerli takipçilerimiz.
Ee,
Bir stil alacak bugün bakalım bakalım bir. Ama evde de kimse çıkmadı arkadaşlar.
ee.
He, arkadaşlar araba alın arkadaşınız.
Yoklar dibine bir arkadaşlar gelin.
Stili para vermeden götürsek mi ne olacak?
Ee.
Param olur o zaman da.
Söksek de.
Helal helal yiyecek onun turşusunu.
Gitme gitme gitme.
Daha bak yolmuş ora koymuş. Görüyor musun kuvayla?
Yok mu hesabı?
Allah çocuk var o da kayboldu diyorum.
Anne bak hele pırasayı böyle daha yapıyorlar ya koparıp.
Ee. Ee dayı.
He, kay.
Oradan bak orayı satmışlar.
Kayısı dallarını görüyorsunuz.
Gelin bu yandalar bu yandalar.
Gelin. Beni bırak koysalar da ben çalışsam bari.
Kayısı.
Ha.
Site zamanlarda bağ yapsam öyle yolsam yolsam da.
Ceviz dalı. Korkuda. Aha.
Ha yüksel oyuncak bulmuş.
Gitme yükselim gitme.
Gördün mü?
Ben ben
Yüksel sen burada dur lan biz
Yok halam
götüreceğim onu.
giderken.
götürülmez.
Dolu oyuncağı, torbalanla, torbalanla.
Kız Allah sana.
Anne.
Burada, burada oyuncak oldu mu burada oynanmıyor götürülmez.
Hadi sorsaydık iyi olur.
Evet arkadaşlar.
Kocası.
Ben de yapın ben de
Salatalıkları
Asker arkadaşımın hanımı
yapın da.
Yap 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 oğlum yap.
görüyorsunuz bu- bunlar salatalık ekiyorlar.
De ben yapın.
Ben sana ben yapayım mı?
Yok annem.
Bu kaç günde çıkıyor?
Ha.
Ya üç dört günde görükür.
3-4 günde çıkıyormuş.
Maşallah, iyi yaşlı ya.
He.
Bir haftanın içinde
Güzel
Çatıya çıkar 15 günde.
Bir haftanın içinde 10 10 işin satışa çıkarmış.
Aman bugün ben senin adını sormadım. Sen de ben de arkadaş olacaksın.
Bir de ben yapayım merak ettim.
Heriflerimiz arkadaş.
Elması görüyorsunuz. Elmas hemen geldi işe koyuldu.
Yes o he değil mi o nasıl arkadaşımsın? Ben her gün arkadaşı var diyorum her yerde diyorum. Var yok orada her gün arkadaşı bu diyor balık satan diyor.
Ben pek severim arkadaşlar böyle işleri ben.
Setil satan diyor yok.
Sen severim abi.
Sevmiyor musun sen beni?
Hı?
Annemle
Sen beni sevmiyor musun da he demiyorsun diyorum.
Ha.
Tamam
Ya niye? Ben Abdullah abim e, kardeş oluruz biz.
Sen annen öyle.
Allah o da ben zor diyorum ben de.
Annen öyle yapıyor ama öyle.
He.
Ben de
Hanımı, hanımı
Yarısını toprak
gelinimin seni
daha
dolduruyor sen
belli
orada, hanımı daha orada.
üstüne koyuyorsun tohumlarını.
Ha, niye demiyorsun ya?
Öyle kolay olsun diye yapıyorum babaanne.
İşte yok. Bravo
Geldiler.
Hangisi kolay oluyor?
Kardeşine benziyor
Ben de diyorum şey Abdullah'a benziyor
Öyle mi?
Öyle daha kolay olsun diye ben
diyeceğim kız.
Kardeşine benziyorsun hele.
öyle normal yapıyorum.
Ha, ben öyle mi yapayım?
Abdullah benim asker
Yarım mı
Böyle
arkadaşım olur.
doldurayım?
Öyle mi?
yapılıyor, böyle
Ben veririm
Öyle mi
yapılıyor.
abime.
yapılıyor?
Babaannem öyle yapıyor.
Karabük'te beraber yaptık ondan Acemili.
Nasıl yapırsan yap.
Ben bilmiyorum sen söyle.
Sen at toprağa. Bu da hep bütün doldur.
Hinci yarım mı doldurun bütün mü?
Hep şöyle bak şöyle üstünü doldur.
İşte elmasım işte bak
Elmas
Ha tamam.
bak.
ben seni buraya kursa salayım iki üç gün de.
Tamam.
Doldur doldur da iyice doldur.
Sizin bahçeniz de var. Sen de yapan aslında.
Sen bunlara
Elmas.
Diyor mu Elmas'a bizim bahçe
yardım ediyorsun değil mi?
He ben yardım bir de dikkat et de.
halamgilde olsun da bir bak sen diyor.
Bunun te-
He.
Kız çağırmış benim kız var burada.
tersi
Ben de var ya biz dikelim kızım hazırlanın.
Aman
O var dedim
Elmas.
Tersi şey herhalde baba
hazırlanın gidelim.
Vallahi
ipuçturla.
Yardım ben ne yapıyorum?
kardeşine benziyorsun anam sen.
Bunun hiç kumu ne hala?
Bu toprağından çok.
Toprağının kon mu?
bir de buraya çekim arkadaşlar. Bunlar görüyorsunuz bak.
Tamam İbrahim.
Bunun içi yanıyor. Bunlar
Tamam bak bak şöyle iç.
Bir de geldik aldık
Şöyle
salatalık.
çektik geri gidiyorum
deliklerine.
Bu karpuz.
kendime. Birazdan daha şey diyecektim bana sen değilsin aram diye diyecektim valla.
Bunlar karpuz görüyorsunuz.
Çok boşaltma Elmas.
Ya sen de
Bunlar yeni çıkmış bak. Bunlar da daha iki çatal.
He.
Yalnız içerisi yanıyor ha.
İki tane koyacağım sana.
Aynı kaplıca gibi.
Sen koyacak mı orada?
Bunlar da bak yeni yapmışlar. Bunlar da bir haftaya kadar bunlar da aynı bunun gibi olacak şunlar.
İkisi de çıkma ihtimali var mı?
Bu giden de kızın yalnız ya şu giden.
Evet, çıkıyor bayağı da.
Kızın mı o da senin?
He benim kızım olur.
İyi. Kardeşin gile verdin değil mi?
Hı hı. Hakan'a bir.
İyi maşallah.
Bir kızım.
Abdullah'ın oğulları değil mi?
Hı hı.
Buyur Hacı abi.
Tohum bir kızım.
Bugün koyalım.
Bunlar da stil işte.
Babaanne tohum yok mu? Bitti.
Ha, halan ayarlasın kesin de.
Bir de?
Bir onu bana.
Valla hemen canavar otu sarmış biliyor musun şunu?
Vallahi bilmem dünya mı yedi ya?
Arkadaşlar seneye biz de yapalım böyle.
Elmas sen de ben de seni buralı belledim bak.
Köye gidince bakayım
Islak mı?
Vallahi kafayı yere misin ya.
vallahi bizim Hakan'a ne He.
Kızı, kızım diyor ben de bu- kızı diyor beni.
Hiç güleceğim yoktu baba.
Gel yükselin bu yana gel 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 gel.
Allah da seni güldürsün.
Vallahi.
Gel annem gel.
Ben de
Bir de bura bakalım. Burada ne varmış? Görüyorsunuz tezgah kurmuşlar bak suyuna. Ha.
Stiller şey stillere dikti, tasa girdi içerimize ama stilimizi alandık stilleyelim dedim. He.
Burada kara lahana var. Domates var. Burada domates. Gel buraya gelin hele Leyla.
Bunu ek de şeye bak elma.
Gel de çiçeği nasıl açmış gel.
Şey yapıyorlar bak, şey yapıyorlar.
O şeyde senin var ya ondan. He.
Buradakilere bak buradakiler. Bunlar çiçeği açmış arkadaşlar görüyorsunuz. Gel domatese bak gel. Maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Subhanallah.
Çiçeği açmış bak hele.
Hele diğer havzanın işte şu çiçeği açtı diyor ama ana bunları ezelden etmişler ana maşallah.
Bak altına naylon.
Yetişiyor bak hele. E, Allah'ım esirgesin cümleyle kurban olduğum Allah'ım.
Ama ottan hiç dövmemişler bari.
Daha diyorlar. Şey etmiş falan olmuş maşallah.
Dövmez kadar ya.
Evet.
Çiçeği açmış bu.
E, dölünü vermiş görmüyor sera olmuş.
He.
Seranın şeysi.
Kolay gelsin.
Ana görünce ne diyorum hanım ben bir geldim hiç adamına vermedim diyorum.
Hoş geldiniz.
Çıkta diyorum ki kocasına diyorum doğranı bu da diyorum.
Yapacaksın stil.
Hoş bulduk asker asker arkadaşımın hanımı bu arkadaşlar.
Bakın ben de stilleyeceğim.
He, stilleyecek ama beni çekme.
Damlama yaptım da.
Bizim oğlan kızı.
Değil mi?
çekme çekme. Gel açtık da.
Ee ara stil stil. Bak hele hinci.
Allah.
İbrahim bile yapıyor bak görüyorsunuz.
Çok bacım hangisini becereceğim?
İbrahim önce parmağını sokacak.
Ama şey koy da içi boş kalmasın ha.
Ana görümcene nasıl çekişiyorum, nasıl diyorum asker arkadaşının karısıymışsın diyorum.
Hoş geldiniz.
Bana gözün almıyor diyorum, o da görümceymiş ha.
İbrahim öyle değil. Önce deliyor. Ondan sonra onları içine atıyor.
Vallahi diyorum bu da kocana benziyor diyorum, öyle bakıyorum o teyze.
Anladın mı?
Niye geldi de?
He.
Ha, önce bir tane delik del.
Bak hele kanser otu sarmış baba.
Ha içine koy.
He, bu
Kamyonlar çok yok. He, yok.
Semirgenlik arkadaşlar bu semirgenlik.
Onlar temiz otu diyor baba.
Sem, temiz otum diyorsun. Ben bir yiyeyim bakayım.
Elmas domatesleri gördün mü? Çıkmış hep.
Haşırtıya bakın bir.
E?
Eh.
Domatesleri görüyor musun?
Domateslere bak yedi bin kere maşallah.
Çıkmış hepsi bak.
Daha biz domates ekecek adamlar şeysi
Hmm.
Sıcağı görmüyor musun Elmas?
çıkmış maşallah.
Sera kışın da eker adam. Sıcak olur sera. Bunu kuyuya bağlı olur baba bu kadar çok ya.
Elmas yok bize bir şey dilerse.
Yo şey ablam dedi ya o ablam geç de domateslere bak dedi bana.
Ha.
He o dedi canım ben izinsiz girmem.
Arkadaşlar bu kendini çıkmış. Oh.
Baba bu herhalde dinamoya bağlı olur içine.
Gir de bak al dedi.
He canım büyük.
Çok ya.
Hah.
Benim görürsün, beni görüyorsun bazı kelle bazı kafa çekiyorum da.
<laughs> Arkadaşlar maşallah yemek olmayınca yemek olmuyor.
Benim kusuruma bakma.
Arkadaşlar zamanında yapmışlar. Adamlar ilmini biliyor zamanını vaktini. Ekmişler. Bak sırayla veriyorlar. Hepsini sulamıyorlar. Ya suları yok suyumuz yok diyor.
Bura herhalde devlet destekli bilmem hele.
Hmm. Öyleyse bura pahalı olur bunlar.
Hmm.
Bak hele Serkan oğluna ne bak. Buradan su birikiyor çadırın suyu. O oluk suyuyla da kesin yine bunlar sulanıyordu.
He.
Görüyor musun baba?
Hmm.
Bidonu vardır bir yerde orada dökülüyordur.
He. Bir taraftan tabak boşaltıyorlar, bir taraftan şey şunlara bak şunlara arkadaş, sayın arkadaş.
Buna ne zor diyor Elmas buna bir şey diyorlardı.
Bak hele baba buralarında bir şey bağlamışlar beyaz.
Şey, sonra domates mi diyorlar buna? He.
O ne ki? Hepsinde var.
Şitmiş kız onu ayrılmasın diye ipe bağlamışlar onu.
Ha. Yarılmasın diye yarılmasın baba.
Dön, dönmesin diye. He.
Hepsinde var.
Pek güzel burada ya.
Maşallah maşallah.
Çeri domatesi baba çeri.
Hmm.
İçeri içeri.
Çeri çeri.
Hmm.
Kahvaltı domatesi. Nasıl sıcak hele? Kendimi daha ben oruçlu belliyorum. Bu da bu da biber.
İçerisi aynı hamam gibi arkadaşlar. Biber he.
Öyle gidelim bakalım, bakalım oralara ne ekmişler.
Buradan geçelim ya.
Topraklarını görüyor musun baba? Normal toprak. Ters katmışlar içine.
Yumuşak ama.
He. Bak he, biliyor musun?
Şey.
Bağ, bağ yapıyorlar ya bağısı 2 lira 2,5 lira.
He.
Bunu da öyle yoluyorlar bağ yapıyorlar. Bak yolmuşlar daha da satmışlar. Görüyor musun?
He. Şu onlar iyiymiş le bu.
Onlar iyiymiş boyuna kalkmış. Ne ki? Şunlar da sonradan ekmiş bak. Yolmuş burayı. Hem de bunun bu bundan ayrı biber bak.
Hem.
Herhal cin biberi bu. Görüyor musun yaprağı ince.
Yok bu küçük ya ondan daha.
Bak bak.
Bunlar da bat. Bunlar dom domates.
Bunlar da domates he.
Kenara domates ekmiş.
<laughs> Allah'ım ne güzel vallahi. Çok güzel arkadaşlar bak burada şuraya da şey etmiş baba orayı hinci onu satıyor bak.
Ha bu. He.
Ara ara girmiş girdi çeker ayağından öyle vardı. Geçme yeri yapmış kendine.
Ha.
Ezmemek için yavaş. Bak hayır.
Böyle sık ekiyorlar. Ondan sonra bari nasıl ince ince hele Elmas.
Baba nasıl diyorum bak hele burada yerinde ne kadar koymuşlar bak. Bunlar biber israf olmuş görüyor musun bak.
He canım.
Bak hele öyle nasıl görünüyor.
Bak hele elmas böyle çok sık ya.
He.
Nasıl sık ekmişler? İyi.
He.
Çok ince yani. Ne?
İşte şey ya böyle bağlamalı şey diyorlar ya baba bağlamalı. Kafanı vurma. Buradan çıkıver oradan.
Şurada geçelim bak.
Kenarına da domates ekmişler biliyor musun biberi?
He. Bir de bu yana bak.
Hepsi öyle bak.
Bunlar da şey ta- tabak, tabak.
Tabak bunlar.
Güzel basma oğlum gel.
Babasına.
Otlarını almışlar görüyor musun buraya?
Baba tabak kız biliyor musun tabağı?
Nasıl?
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, he 45.
İçinde 40 tane 45 tane olur. Az olmaz ki. 45 tane olması lazım. He, 45 tane.
Ha, tabak küçük gibi geldi. ha. Hep de o şey ottan var. Kanser otundan. Kanser.
Bak hele onlar oraya da kurumuş. Güneş açtığında mı ki? Şu benim oradan alsa elmas oraya yıkaymış. Bu ne?
Bak hele oradan domates çekmişler. Bunlar içine de geri stillemişler. Görüyor musun?
Hmm. Burada domates elmas.
Şu, şu da kara patlıcan.
Nasıl yuka yapmışlar böyle şey.
Bu da kara patlıcan.
He.
Ama kara patlıcanlar hastalanmış herhalde iyi değil. Ne?
Hmm.
Hastalanmış. Üstüne sok.
Ne mi kız?
He.
Evet arkadaşlar stili aldık geldik. Stilleri de gördünüz.
Elmas nasıl tırladın içine bu kadar ölmesin.
Yerine biri oldu.
Tamam.
Kovanın içine koyacak. Sıcak.
Getirdin Ayhan.
Yapmasak gir kalırız.
Var var içinde he.
Ee, ha kızın içine indirip.
Koy bakalım elmas içine.
O zaman çamur gitmez annem gider çamur.
Olsun olsun gitsin. Ölür ölünce de hiç tutmaz.
Asıl öyle tutar.
Öyle.
Yok da dibine.
He çamurlu. Buna şuna
Burayı,
Ona dök o zaman.
dibine dökün o zaman.
He.
Dibine döksene ha. Bu kasadan su akmaz.
burayı da su, suladık. Bu da elmasın tekniğiymiş. Dur bakalım elmas.
Akıyor mu? Deliymiş o zaman.
Şöyle yapalım.
Tamam. Yeter Elmas yeter. Dök kokuna.
Burada hayır. Ben de sileyim zaten.
Bu stillerden böyle fayda olmaz herhalde.
Bana da öyle girdi de.
Niye öyle düşürdünüz?
Cansız gibi aynı.
Çıkar onlar.
Oradan da iyi gibiydi ama.
He, kerti de iyi gibiydi de.
Yok.
Suyu gidim az sonra. Hava sıcak ya kendine büzmüşler onlar.
Ben de gireyim mi şura?
Baba buranın arasında sen becerin onu
Gireceğin şeyini çek de filmini.
Oraya girsem ayağım içine gömülse
öyle dikit.
Gömülecek zaten. Orayı öyle şeyde yani. Desen de.
acı çeksin de suyunu dur bana.
He, çeksin çık bari. Olmaz diyor ama iki sıraysa olur diyor. İki sırası birini burada sıkacağımız birini o yanda. Burada dört sıralık bir değil ki iki değil.
Yok ya bura. Geniş buralar.
Ondan olmaz dedim de siz hayır dediniz de bana.
Pek de sık yapma ya.
Yo yo iyi. İyi değil mi?
Kocak nereye ya sen de bir, bir de sonra giden sen de sık yapmışsın.
Ama nasıl iyi oldu dövdüm araları dolduruverdum çıktım.
Nasıl ayağını sokacağım bunun arasına? Yarın kocaklandın.
Hayır tutacağım ben yoksa. Tutmazsa
Tutmayana şiiden araya. Ne oğlum kaya gibi aynı.
Sıraya üç tane atsan yeter mi?
Yeter ne şeydi benim tamam kız.
sen taşı çıkaracağım.
Ha ben de öyle gidiyorum.
He.
Arkadaşlar siti satıyorum alırsanız.
Ha.
Gelin ev.
Satın alıp satacağım mı bize?
Porsche şimdi bunlar öyle. Bunu tuttun hemen sulayacaksın.
He.
Herkes kendi sitine gitti.
Tabii canım biri kaldım birisi dolanır.
Elmas seninki ne zaman yumuşadı da gittin hemen?
Herkes kendininkini.
Benimki.
He.
Benimki.
Elması ki kolay.
Benimki alacağım koyacağım. Ale koy, ale koy. Ale koy, ale koy.
Arkadaşlar iş bana düştü yine herhalde bu. Ben gireceğim şimdi sitilin içine.
Zaten bildirdik mi stilledik ya.
Ayağına bir şort giy baba gir içine.
Yok oğlum.
Paça su var mı ya?
Ağaçlar keser o değil o çapa keser.
E sen ne yapacaksın?
Sen oraya bak bakalım ben ayarladım.
Orayı hinci stilleyemezdik siz göreceğiniz.
Nereye?
Orayı orayı. Çöker hinci içine.
He.
Ne?
Tamam mı?
Bir taraflı git şöyle bir de şöyle git.
Serkan dedi de.
Tamam şu, şu domates.
Elmas.
Domates şu bile.
Bunu nasıl yapıyorsun? Şeyi eline sokuyorsun şöyle. Tekniği bir göster bakayım gel.
Anne nasıl bileceğim ya kız? Şişini öyle ekmine çıkarsa ne mi?
Ya kızım ne çıkarsa satın alacak diyesin içinden hangisi olsa yiyecek. Benim oraya ektiğim dolma biber herhalde benim o stillediğim.
Tamam tamam yok yok.
Buna ne ayarlı?
Şurayı nasıl sokacağını bir göstersen Elmas diyorum.
Burada mısır var lan herhalde.
İşte baba benimki annemden kolay var.
He.
Ektim bile.
Elmas bana günlükçü gelecek. Oyna yükselim oyna.
Böyle benimki.
Hey la şey ne o?
Başla baba.
Öte ne? Ambulans mı ne o?
Are, kaya gibi olmuş hani. Niye böyleymiş bura?
Orayı mı?
Merhaba canlarım. Babamlarla biber tohum silahı geldik.
Ucun kayadan gelmiş ne? Ben bunu yeniden başlat.
Yok canım daha çekim de tamam.
Ee.
Evet arkadaşlar abilerim, ablalarım Yüksel Babam yeni işe başladı.
Hatıra hep taşlar.
Görüyorsunuz. Hasibe nenenin kızı depe depe kullanıyor.
Kullanmayınca oluyor mu? Olmuyor. Yalnız benden de olmaz. Hasan satın alın dedi. Yok ona da girmedim. Benim havarım ekildi mi benim şeyim bu. Sevincim.
Bu demirci koy usulü arkadaşlar. Bizim burada Leyla gibi yapıyorlar.
Bizim köyünki ayrı, benimki bak. Demirci köyünki de yükselinki. Suyun içine zıplıyorlar demirci köylüler.
Bu daha kolay olur ama o- onda adam yorucu. Bu daha kolay.
Bu daha kolay olur.
Demirci köylülerinki kolay. Ne var keserle kazmadan kolay.
Evet. Ben de suluyorum arkadaşlar.
Çamurun içine
Zaten kolay işte suda.
çamur içine koy koyuyoruz.
Bizimki zor şey çamurun içinde elfi, kılfi diyor. Ağzını hök, çamura çök.
O zaman hemen ta tabana geçmiş. Ama su
Ana.
Toprak olduğunda baba buraya toprak.
He, bak.
tutar mı ki böyle? Ama
Çalışırız.
pörüşmüyor bak seninki de pörüştü bak.
He.
Ee baba bizimki görüşme suyun içine koyuyor bizimki. Hamurun içine koymuyor ya anneminki daha suyu alana kadar.
Sıcağı iyidir seninki.
Böyle.
Baksana havayı sallamış ondan günü. Anneminkine bir bak ha.
Arkadaşlar ben bir
Sabah şey der inşallah sabah.
Baba senin diktiklerine bak nasıl duruyor.
bitirdim bu taraftan o tarafa.
Anneminkine bak. Bakın annem.
Benimki ya kuruya oğlum kuruya stilli ondan.
12, 12 hastanelik.
Onunkine bak hemen çoktu.
12 hastanelik.
Toprak yaş olmadığında sıcağı giyiyor, görüştü hemen.
Bizimki iyi bizim.
Evet.
Ana.
İyi.
Öyle.
Ben telefonu.
Ne Allah?
Telefon düştü.
Orada mı? Ne var ya?
Rüzgar çıkamazsın. Ne? Hı?
Burada
Görüyorsunuz. Ben de yok yok ben her işi yaparım arkadaşlar.
Ee, yer varmıştır, eğlence değil.
Gel lan sen de.
Ne kız?
Orada kurtulma bak gel bak.
Ben sulama yapıyorum.
Kızım.
Aa benimki bitti bile Leyli.
Baban bize yardım ediyor Elmas.
Hani görün? Bitirmiyor.
Ya sen mi kız?
Vallahi bitiyor.
Aman kızım.
Bay bay.
Seninki kolay elmas.
Seninki kolaymış elması. Var ben de bahçem olunca ondan dedim.
Ana ben niye senelerdir yoruluyordum ki?
Senelerdir mi?
Vallahi kolaymış senin işin.
Böyle kolay iş varmış da.
Daha kaç sene ektin de bunu? Daha geçen sene <laughs> bir bu sene iki.
Burayı demiyorum.
Ana şeylerin.
Niye yıllardır hep ekledik bahçe işi.
Götürümlerin oraya ektik.
Nasıl başkasının hayatına çi- damlamamı döşüyor?
Ee canım.
Git Serkan, bu damlamamı da alıp gelin gelirken.
Ne bilelim aklımıza gelmiyor o zaman.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu
Ama yüksel öyle nasıl durmuyor onun içinde?
Damlama o kadar kaç baş gelecek?
Ben kuru mu stillesem ki?
Niye baba niye kapatıyorsun da?
İyi.
böyle bitirecek bunu.
Daha seninki şey anne yarısına gelmişsin. Babama da ıslatsın.
Yasakla baba gidiyor vallahi.
Babama da ıslatsın burayı.
Elmas baba gidiyor baba.
Ben de bitiriyorum.
Daha annem şey yarısına geldi daha.
Burası herkes bitirir.
Ama ben nasıl sizi karı Serkan'ım.
Mısırlar da çıkmış anne herhalde.
Ee, yaş diye misiller çıkmış. Yaş diyemedik misiller de yok.
Aslında bunu derin eksek iyi olmaz mı ya? Siz, siz çürüyorsunuz da derin de iyi olur ama.
İyi iyi öyle.
Elmas iyi bize size söylüyor.
Ta.
Yaprağına kadar gelsin Yüksel baba.
Annem dediği gibi ben de iştahlandım şey, stili bulup gelince.
Tabii. Kendi malımız gibi yolduk kendimiz. Kendimiz aynı kendi ta- bahçemizden söker gibi söktük avradımızın stilini.
Tanıdık da şey olur işte. Tanıdık ol- olmasa.
Tanıdık he Allah razı olsun.
Baba az sulayayım böyle gömülmez.
He he.
Suyunu tam aldırım o.
Yani hunu alın hunu alın demedi avrat. Ne alırsanız alın diyor yani.
Ne bunu tarladan dikili miydi tarlada bu?
He.
Buralarda ana bırak.
Nasıl söktünüz ya sökmeyince? Şey.
Suladı suladı.
Bunları çektik.
Çektik.
Ha. Bayağı köklenmiş yine de.
Hmm. Kötü soktuk canım. Allah ben öyle stilleyeceğim misin? Ben öyle duracağım hiç.
Annem o da ayağa çıkartamaz yatar çamurun içine.
İyi oğlum benim ağrım.
Damlaya şey bayağı alıyor.
Alır alır. Baksana suyu yarıya getirmiş. Bitirmeye gelmiş. Bütün bir tonlu kalmıştı.
Ee Serkan bak sen şey diyordun bana.
Ha?
Anne o da avantajlı biliyor musun? Onlar daha çok büyür.
Ne yapacak? Hem diye dinamo yanımızda doldurduk hemen.
Ee, dinamik tabii.
Yo daha avantajlı olur diyorum. Stille çabuk büyür onda.
Neyden ne?
Onu açtın mı bir yere damlıyor ya.
İyi ama havuz yaptım bunu kaldırdım. Bunu istediğin yere sokan o kocayı nereye koyacak? Bunu ıslandığında eskiyecek.
Babam anlamıyor ki.
Serkan o damlamadan bak.
Ha.
Stil diyorum, stil çabuk büyür diyorum.
Ne bak ya zannettim ben.
Yüksel o domatesler şu arkaya stile götürdü bari.
Hadi yeter bak.
Ya o aşağıya stile indirsin de dur.
Kapanış yapmadın mı lan? Kam şey, kamera dedim.
Yo.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Biz stile daldım ben. Beğeni unutmayın. Bana like atın bol bol. Yorum yazın.
Emek veriyor Yüksel babam.
Leyla Sultan mı yapıyor? Çabuk ben mi?
Sen yapıyorsun vallahi.
O
Ben ondan sonra başladım.
Benimki şey kuru ya.
Bu kolaymış.
anneannem keserden
Benimki kolaymış Yüksel he.
Elma.
keserleyecek de ona dikecek de kapatacak da Yüksel babam eliyle yapıveriyor koyuyor.
Ama benimki de güzel oldu ama. Yüksel'inki şey çamurlu ya he.
Güzel mi oldu? Nasıl güzel olur? Yani tuttum ondan güzel olur.
Ne mi la?
Anne seninkiler pörüşmüyor.
Diller yarın Yüksel abimi yaptı diller Yüksel.
Seninki tutmaya gurur da da.
Seni sevindirirler.
İyi. Bir de benimki pörüşmüyor baksana.
Var ya başlar iyice yattı.
Seninkiler yattı anne.
Benimki öldü vallahi.
Benimki de rahmetli oldu arkadaşlar.
Su tutuyor mu az o yandan?
Gıcık sonra ambulans çağıracağım ben.
Dur dur tutuyorum böyle.
Şeyde la o zaman da suyun içinde kalır yapılmaz.
Çok değil azıcık tutayım.
He.
Şu baştan tut şuradan. Alsın suyunu da kolay olsun.
Ben stilleyin istersen dur. Burada uyuyorsun bana akşam canlanır bu da.
Kanalımızda kalın, hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Bize kolay gelsin.
Domatesiniz, patlıcanınız varsa siteye beni çağırın şeye.
Stillemeye mi?
He.